Herkese merhaba. Son saatlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle günün en önemli haberi Merkez Bankası'nın yüz baz puan faiz indirimine gitmesi. yüzde on dört olan politika faizini yüzde on üç olarak belirledi. Bu haber sonrası dolar ve altında yukarı yönlü hareket başladı. Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Doktorların otuz altı saat nöbet tutma meselesini çözmeye ve bu durumu engellemeye yönelik çalışmalar yaptıkları yönünde. otuz altı saat çok uzun bir süre. Çok stresli bir ortamda otuz altı saat çalıştığınızı düşünün. Acayip gerçekten. Allah sabır versin ve umarım en kısa sürede düzelir bu durum. Geçtiğimiz günlerde karşılaştığım bir haberdi. Sizlere aktarmayı atlamışım. Diyanet İşleri Başkanlığı üç imam ve bir müezzine eskort soruşturması başlatmış. Sonucu açıklandığında sizlerle paylaşmış olacağım bu haberi. Dün de bahsetmiştik kısaca, Suriye'nin Humus kentindeki Marmirata Karnavalı gündem olmuştu. Ülkemizde festivallerin yasaklandığını, bizim askerimizin sınırda savaştığını, Suriyeli kaçakların ülkemizde cirit attığını ve tüm bunların ardından Suriye'de festival haberleri yan yana getirince gerçekten çok garip bir durum ortaya çıkıyor. Bekçilerin artık gündüz çalıştırılmayacağı yönünde bir haber var. Ben gündüz çalıştıklarını bilmiyordum. Yeni öğrendim açıkçası. F on altı savaş uçağı için Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir heyetin Amerika'ya gittiği yönünde bir haber var. Ne kadar ilginiz var, ne kadar ilginizi çeker bilemem ama Johnny Depp'in İstanbul'a geleceği haberi var. Bir müzik etkinliğinde yer alacakmış. on Haziran iki bin yirmi üçte. Trump'ın evine baskın yapan F B I olayını geçen günlerde aktarmıştım size. Trump bir açıklama yapmış. F B I evimdeki üç pasaportu çaldı şeklinde. Adam Beyaz Saray'da çok gizli evrakları alıp evine götürmüştü koli koli. Bu sebeple F B I baskın yapmıştı Trump'a. Yani F B I pasaportunu neden çalsın anlayamadım. E, tekrar başkan olmak istiyor Trump bu arada. Bakalım olabilecek mi? Zaman neler gösterecek göreceğiz. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un bir tweet'i var. İsrail, Türkiye karşılıklı büyükelçi atayacaklar şeklinde. Başından beri düşman diye bağırdığımız ülkelerle bu acayip hızdaki normalleşme süreçleri gerçekten enteresan. Normalleşme adımlarını olumlu bulsam da bu hız bir garip. E, Türkiye'de yaptığı açıklama da e, büyükelçi atayacağını duyurmuş. İsrail ilişki normalleştiği yönünde haberler yaptı. Şimdi e, koli koli Coca-Cola alan ve döken arkadaşların yapacakları açıklama ve hareketler bekleniyormuş. Şehit haberleri konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Dünya çapında insansız hava araçları üretip onları farklı savaşlarda kullanılması için satıyoruz. Bizzat kendimiz de kullanıyoruz. Neden terörle mücadelede halen fiziki asker kullanıyoruz ve maalesef şehit haberleri almaya devam ediyoruz? Bunu anlayamıyorum. Yani teknoloji bu kadar gelişmiş, neden tüm mücadele insansız araçlarla sağlanamıyor hala bilmiyorum. Ortam şartları denebilir, arazi, bunun gibi problemler olabilir. Tamam, yani ona göre ergonomik araçlar tasarlanabilir. Ergonomik insansız hava araçları tasarlanabilir şeklinde düşünüyorum. Konya'daki İslami dayanışma oyunları ile alakalı bir haber paylaşmıştım geçen de. Afrikalı bazı atletlerin oyunlara katılmadığını ve ortada olmadıkları şeklinde haberler vardı. Yani hazır Türkiye'ye geldim bari burada kalayım demiş arkadaşlar. Kaçmışlar yani.
Tabii ki Konya'da bir etkinlikte mikrofona birden geçen gencin haberini paylaşmadan olmaz. E, genç uyan artık Konya, A K P'ye oy verme şeklinde bağırdı. E, daha sonra şiddete maruz kaldığı yönünde haberler de var ama şiddet uğramadığı şeklinde de haberler gördüm. Yani gencin orada bağırmasından çok Konya'ya olan inancının bitmemesini e, alkışlamak gerekiyor bence. Yine Finlandiya Başbakanı konuşuluyor. Bir ortamda eğlendiği görüntüler sızmış. Yani bunda ne gariplik var anlayamıyorum. E, daha önce konsere gitmesi de olay olmuştu. Rock konserinde görüntülenmişti sanırım. Yani bizdeki siyaset insanları yaşları çok ileride oldukları için bir rock konserine gitme, orada görünme ihtimalleri bayağı az. Ama bu ülkelerin göreve getirdikleri insanlar genç insanlar ve bu gayet normal davranışlar. Görevini kötüye kullanmamış, kimseye zarar vermemiş, sadece eğleniyor. Yani neden tartışılıyor anlayamıyorum. Finlandiya'da da bayağı tepki almış ama tepki almasının sebebi Finlandiya halkının başbakanı başarısız buldukları için ekstra bir tepki göstermişler. Ama sonuç olarak genç insan siyasete dahil etmeleri gerçekten muhteşem. Jelibonu rezerv sanan Gökçek, photoshoplanmış asker kıyafeti giydirilmiş bir futbolcunun fotoğrafını kullanarak bu kişi şehit oldu şeklinde tweet atmış. E, bu adamın lafı geçtiğinde aklıma ilk gelen şey onca sene Ankara'nın başında nasıl kaldı ve sekiz yüz bir milyon doları dinozorlara nasıl yatırdı. Jelibonu rezerv sanması ve diğer attığı tweetler kendi zeka seviyesini gösteriyor. Fakat sekiz yüz bir milyon dolar bizim paramız. Düşük zeka seviyesi yargılanmasına sebep olmaz tabii ki ama sekiz yüz bir milyon doları heba etmesi yargılanmasını gerektirir. Fransız şair Jean de La Bruyère'nin bir sözüyle bitirmek istiyorum. İnsanın konuşacak kadar zekaya ya da susacak kadar akla sahip olmaması büyük talihsizliktir der kendisi. Bugün size aktaracaklarım bunlardı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.